Merhabalar arkadaşlar. Bu sefer bir silah tanıtım videosu değil, bir atış videosunda karşınızdayım. Yanımdaki yakışıklı <laughs> beyefendi benim kardeşim. Kendisine biraz atıcılıkla ilgili eğitim vereceğim. Öncelikle kendisini soralım. <laughs> Merhaba.
Merhaba herkese.
Daha önce hiç atış yaptın mı?
Hayatımda hiç atış yapmadım. Yani biz ikiziz ama <laughs> zevklerimiz çok farklı.
Bir tabancan var mı?
Yok, yok.
Yani gerçekten hiç atış tecrübesi olmayan <laughs> bir kardeşim.
Sadece olta attım hayatımda.
Balıkçı ama iyi balıkçı. <laughs> Şimdi şöyle yapacağız. Beni izledin atarken.
Evet.
Beni izlediğin kadarıyla beni taklit etmeye çalışarak bir beş tane atış yap.
Tamam.
Sonra ben sana temelleri anlatacağım biraz. Sonra beş tane daha atış yapmanı isteyeceğim.
Tamam.
Bakalım hani bu çok kısa eğitim sonrasında ne kadar bir değişiklik olacağız.
Ne değiştirecek? Tamam. Sen buna bir tane mermi koydun az önce.
Ben bir tane mermi koydum. Şöyle koyayım, videoyu çeksin.
Tamam.
Bu hedefi de döndüreyim de kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Herkes görsün yani. Şöyle nereye koyduğunu.
Şu üç numara yazanı mı atacağım?
üç numaraya atacaksın. Şimdi bu kurulu e, silah doğrulttuktan sonra tete, tetiğe dokunuyor, anladın mı?
Tamam.
Tamam. Hadi iyi, iyi atışlar.
Kurulmamış herhalde.
Evet, bir daha onu sonuna kadar kaldır. Çıtasın, kapat.
Koymamışsındır.
Koymadın mı?
Nasıl?
Bak şu etek kısmı arkaya gelecek. E, dolu kısmı öne gelecek şekilde. Buraya yerleştirip bunu kapatıyorsun.
Tamam.
Tabii şimdi, şimdi tek, çift atıyorsun ama nasıl nasıl istiyorsan öyle at.
Ha, sen tek elle tutuyorsun.
Aha.
Böyle sallanıyor böyle.
Sallanmasını önemseme. Oo, onu attım. Tebrik ediyorum.
<laughs> Ha, pardon.
Yok, sen onu atmadın. <laughs> Tamam sen şey yap ya. E, tamam ben yokmuşum gibi.
Tamam.
Burada kimse yokmuş gibi.
Tamam.
Oo, buradan ikinci on geldi. Tebrikler.
Öğrencilerin çalışıyor.
Evet. Çalışan yapar. Kaç oldu?
Bilmiyorum ki.
Üç. Bu dışarı bir yere gitti. Nereye gittiğini anlamadı.
Ha.
Daha dikkat etmeye çalış hani.
Tamam. Ha, hiç hedefin hiçbirine gitmedi.
Evet.
Şimdi bir analiz edelim. Tamam, üç tane, bunu bırak. Bir analiz edelim. Şimdi gördüğün gibi atışlar dağılmış yani. Hani bir yere toplanmış değil.
Evet.
Değil mi? Bir tane burada, bir tane burada var. Zaten üç tanesi e, hedefe, hedefin içine gelmiş ve bir şey yok. Yani tamamen rastgele gitmiş. Yani herhangi bir
Bir tane burada olmuş.
yani ortalaması. Yani üçünün orta noktası <laughs> burası diyor.
Ha. Tamam.
Ama şey da, dağınık yani. Ne hissettin peki atarken? Hani bir kendinden emin miydin tetiği çekerken yoksa nereye gideceği belli olmaz gibi miydi?
Ee, Yani o filmlerden gördüğüm bir şeyleri aynı hizaya getirmeye çalıştım ama hiçbir fikrim yoktu yani ne yaptığıma dair.
Tamam. Şimdi biraz çok çok temel bilgi vereceğim. Ondan sonra tekrar deneyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bir kere duruşun yanlıştı. Ee, böyle durursan tek elle çok fazla şey var. Sallanacak yönüm var.
Ha.
Yani her tarafa dalgalanabilirsin. Ee, karşıya doğru baktığımız için şöyle de düşünebiliriz. Mesela şöyle dur, bana doğru gel. Ee, kolunu uzat. Ben seni şimdi çok rahat sağa sola istediğim yöne gönderebiliyorum ya.
Evet.
Şimdi bana yan dur şu şekilde. Şimdi kolunu uzat. Şimdi daha stabil duruyorsun, değil mi?
Ha, evet.
Yani onun gibi düşün.
Tamam.
Ee, ilk yapman gereken bir kere vücudunu hedefe ayarlamak olmalıydı. Yani omuz açıklığında bacaklarımı açtım, gözümü kapadım. Çok rahat bir şekilde, yani hiçbir yerimi kasmadan kolumu kaldırdım. Nereye, yaklaşık nereye tutuyorum? Ben mesela şimdi hedefin biraz sağına doğru tuttuğumu görüyorum. Biraz e, sola doğru geliyorum. Şu an böyle bu buralarda güzelim. Yani silahı doğrultmak için güç harcamadan silahı hedefte tutabileceğim yeri buluyorum.
Anladım.
Tamam mı? Bu bir. İkinci olarak aynı işi silah elimdeyken yapıyorum. Ee, bunu yaparken şeyi de anlatayım sana yapman gereken. Şimdi bu silahı aşağıda tuttun ya. Bu vücuduna bir gerginlik veriyorsun önce. Yani vücudun oynamayacak şekilde hani bir gergin duruyorsun.
Hı hı.
Bundan sonra sadece omuzun hareket edecek. Omuzunla yukarı doğru kalkarken bir nefes alıyorsun. Tamam mı? Yani nefes tutarken hiçbir hareket olmuyor. Hareketlerimizin hepsi ya nefes verirken ya nefes alırken oluyor. Şimdi tepede hala şimdi aldım, nefes var ciğerimde.
Aldım.
Aşağı indirirken veriyorum. Şimdi hedefin şurasına geldim. Tamam mı? Yani siyahın üstündeyim.
Hı hı.
Durdum.
Tamam.
Çünkü nefesimi yenilemek istiyorum.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi burada bir daha nefesimi yeniliyorum. Bu tetiği çok hafif çekiyorum. Bak duvar var ya, demin hissettin mi?
Aha, aha, aha.
O duvara parmağımı dayıyorum ama basmıyorum yani.
Tamam.
Ondan sonra nefesimi verirken bu sefer biraz daha yavaşça indiriyorum ve arpacığa odaklanıyorum.
Aha,
Siyahtan geçecek ya bu arpacık.
aha.
Bu siyahtan geçerken arpacığa odaklanıyorum ve şurada duruyorum. Şurada.
Tamam.
Bu oynayacak. Yani mecbur çünkü biz heykel değil insanız.
Aha.
Bu oynamayı e, göz ardı edeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Senin dikkat etmen gereken arpacık ve gez şey böyle ya.
Hı hı. Hı hı.
Bunların arasındaki şu orantı var ya, bunu sabit tutmaya çalışmak.
Hı hı.
Bu şekilde oynaması önemli değil. O olacak. Onu önlemenin imkanı yok. Ama şu şekilde oynamasını engellemeye çalışıyoruz.
Anladım.
Yani benim omuzumdan bileğime kadar olan, olan şey böyle bir sopa gibi durduğu sürece gerisi gelecek. Tamam mı? Şimdi ne yapıyorum? Gerginlik verdim. Nefes aldım, kaldırdım. Nefes verirken indirdim. Beyazda durdum. Tetiği hafif çektim. Nefes aldım, indiriyorum. Siyahtan geçerken arpacığa konsantre oldum. Siyahın altına inince nefesimi zaten bayağı bir miktarını vermiş oluyorum. Orada duruyorum. Şimdi burada dururken yapmam gereken yine arpacık böyle duruyor ya mümkün olduğu kadar oynamadan.
Evet.
Hiç onu bozmadan bütün yapman gereken hedefe bakmıyorum. Arpacığa konsantre olun çünkü burayı düz tutmaya çalışıyorum ben.
Aha.
Bunu yaparken tetiği öyle bir çekeceğim ki tetiği öyle bir çekeceğim ki o bozulmayacak. O, o, o resim bozulmayacak.
Anladım.
Tamam mı? Bunu yapmaya çalışıyorum. Bunun için ne yapmam lazım? Bunu hızlı değil, yavaşça çekmem lazım ve çektikten sonra da yaptığım tetiği çektim. Dur kurayım. Atışımı yaptım. Tetikten elimi bırakmıyorum. Hala böyle basmaya devam ediyorum ve şöyle bir saniye falan daha acaba nereye atmışım gibilerinden <coughs> bakmaya devam ediyorum. Tamam mı? Bir saniye falan. Sonra indiriyorum.
Tamam.
Anladın mı? Şimdi bunu yapmaya çalış.
Tamam.
Hadi başarılar.
Önce tabancayı almadan şöyle yan durdum. Baktım. Sanki oldu gibi.
Tamam.
Şimdi buna.
Bir de şeysiz e, saçmayı koyma, bir de tabancayla aynı şey yap.
Evet.
Rahat mısın şu an?
Rahat.
Tamam. İndir bir, bir tek bir şeyi söylemeyi unuttum. Bu sol elimiz var ya. Bu da bir, bizim bir parçamız ya. Bunu her seferinde aynı şekilde tutmak istiyoruz. Bazısı bunu elin cebine sokar ama bugün bu pantolonu giyiyorsun. Yarın kot giyersen bak bu ikisinin cebi farklı. Hani e, her gün eşofmanla atıyorsan, müsabıksan o zaman elin cebinde olmasının şey yok ama o yüzden mesela ben kemer tokamı tutuyorum ki ne giyersem giyeyim kemer tokam burada olduğu için.
Ha, değişmeyecek hep aynı. Tamam.
Bu tamamen senin kendi kişisel rahatınla ilgili bir şey.
Tamam.
Şu an kendini hedefte olduğunu hissediyorsan Yaklaşık.
Tamam.
Tamam, şimdi saçmayı koy. Bu eğitim modundaydı, onu bir düzelteyim. Tamam. Ee, etek sana bakacak. Dolu tarafı hedefe bakacak şekilde. Ben tekrar edeyim mi yoksa rahat mı olmak istiyorsun?
Bir de e, hiç karışma.
Tamam. Ee, video ka- kamera durduğu için şimdi devam ediyoruz. Ee, sen tek başına atmak istiyorsun.
Evet.
Her şey tamam. Evet, hadi bakalım.
Fena değil sanki.
Sen devam et. Şey, sonra bakalım hedefe.
Evet.
İnsanın kolu ağrıyor. İşte arada biraz dinlen yani. Aslında on saniye kadar kolu dinlendirmekte fayda var.
Evet, şimdi yine bir analiz edelim. Geçen ilk attığında üç tanesi sıfırdı. Sadece iki tane sıfırdı, üç tanesi hedefin bir yerlerine gitmiş, değil mi?
Evet.
Şimdi hepsi hedefte öncelikle. Ve üç tanesi siyahta. Ee, bu silah yukarı atıyor bir kere. Çünkü ben bunu hava, ateşli silah antrenmanı için kullanıyorum. O yüzden bayağı yukarı almıştım. Yani yukarı gitmesinin bir sebebi o. Grup ne kadar küçülmüş bak. Yani bu aşağıda olsa hemen hemen hepsi siyahta olacaktı. Yani
Şunu şeyde attım. Önce o tetiği bir duvara kadar yasla dedin ya, orada sıkabildim.
hı hı. Ha, yanlışlıkla, tamam. Zaten o altıncı yaş, onu sayma.
O
Şu beş atış, şu beşi e, ortada olsa hepsi siyahta olacaktı normalde.
Hı hı.
Yani çok kısa, çok ufak şeylere dikkat ederek ki tebrik ederim. Şu hani attıktan sonra bekliyorsun ya.
Hı hı.
Bunu insanlara böyle iki sene falan anlatamıyorsun.
Onu ben de arada unuttum ama sen kızma diye durdum orada tetiği bıraktıktan sonra.
Ama yani ama fa- fark etti mi?
<laughs> Etti herhalde, bilmiyorum, baksana.
Evet. Evet, tebrik ederim.
Vay be.
Atıcılığa hoş geldin. <laughs> Görüşmek üzere.
Zor değil, herkes yapabiliyormuş.